Müzeye baktık. Tabii ki video çekmeye izin vermediler. Ben de gizli gizli biraz çektim. İşte burası müzenin şeyi. Şimdi vagona gidiyoruz. Burası da vagonu, tren. Bu trende Tavariş Stalin Rusya'nın her yerini gezmiş. Bu tren Tavariş Stalin'e Rusya'nın en son padişahı Nikolay Padişah'tan sonra verilmiş. Ondan sonra bizim Tavariş Stalin kullanmış bunu. Bunu da Moskova'dan buraya getirmişler, vermişler. Burada bir müzenin yanında dursun diye işte. Gelen turistler de bunun içine giriyorlar. İşte bakıyoracak. Bunun içine gireceğiz. Bak. Bu trenin içi. Bakın burası mutfak. Burası da bir yatak odası. Banyosu. Çalışma odası. Burada toplantı odası işte. Evet.
Обычный вагон?
Evet. O taraftan girdik. Buradan da çıkıyoruz.
Gitmezden önce arkadaşlarım yine bir sefer evini tam bir video çekin dedim. Tavariş Stalin'in doğduk büyüdük evini yakından böyle göstereyim dedim size. Burası işte Gori şehri arkadaşlar. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten bir saat dışarıda. Çok uzak değil. Güzel gelip bakmak, görmek, tarihi yerleri çok güzel. Ben size de tavsiye ederim. Gürcistan'a geldiğinizde Stalinin müzeyini görmenizi tavsiye ederim.
Çavardı ne dakika
Da. Kasinosuz yaşamıyor bunlar. Vallahi. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Bir de videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like bassanız çok sevinirim. Yine de güzel yerlere gezip güzel yerlerin videolarını çekip sizinle paylaşmayı çok isterim. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.
The whispers in the morning.